İyi akşamlar çok sevgili T V severler. Bir T V ana haber bülteninde daha beraberiz. Norveç kronu karşısında T L ne oldu? Ee, Hindistan bizi kıskanıyor mu? Bir taraftan acaba Kazakistan e, mutlu mu? Bunları konuşacağımız ekonomi bültenine hepiniz hoş geldiniz. Bulgaristan'da <laughs> Bulgaristan'la devam ediyoruz. Bakalım Bulgaristan levası bizi kıskanıyor mu?
Yo, chill, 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 bro.
Calm down, calm down, bro.
Chill, bro. We are friendly.
I see, I see, I.
Bro, chill, chill, chill. We are friendly. Okay, okay, okay. I'm backing up.
Okay, okay, okay. You guys, You guys look cool.
You good?
But what's up, man?
You good? You feeling okay?
Huh?
You good? You feeling okay?
Yeah, yeah. I saw a ghost, man. You know, holy shit. Oh shit!
Dude, dude I'm, I'm not gonna do anything. Just, just chill, chill, chill.
Yo, man.
Yo, yo.
You and me, one on one. Let's go right now.
No, wait, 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 wait. I, I cannot. Let me just say one thing, okay? One thing.
Listen.
Say, say it.
Allah
Ben öldürüyorum bu piçi.
Orası gel buraya.
Bir hit vurun ölür bu.
Ne oldu? You asked for this, bro. You asked for this.
Existed.
Where are you from?
I I'm from Iraq. I'm from Iraq.
You're from Russia, man. I'm from Russia too, and you kill your family.
İ D'si gelip gitti.
İyi diyor.
Bak bu zeytin gerçekten çok O P. Bak. Nerede a**ına koyayım?
Kerem amına koyayım.
Arkadaşlar siyah zeytin falan hikaye.
Zeytin en iyisi.
Ferit yıkamadan yiyorsun diye var ya.
Neyi yıkayacağım ya?
Paketleri yıkamıyorsun diye durmadan linç yiyorsun chatte.
Neyin paketini yıkayacağım ya?
Abi onların hepsini yıkaman lazım.
Bunların hepsini yıkayıp getiriyorlar. Hepsini. Bana bir.
Harbi mi?
Abi bir şey söyleyeceğim. Bunun
O çok tuzludur Ferit, öyle şey yapma.
Bizim beş gitti.
Kanka bu ne a**ına koyayım ya. Bak bu zeytin gerçekten çok O P.
Ne oldu?
Ya canım. Ya ben Afrikalı hiç denemedim ama kafamda oluşmuş bir Afrikalı aksanı var.
Evet.
Oyun içi yapıyorum bak. Geliyorum abi aşağıdan.
Görmek istiyorum.
Captain! Captain! Below deck full with water. It's a very full with water. Come on here, Topa. Oldu mu kanka?
Lan ya yine Insta... <laughs> yine Instagram'a düştüm.
Orada bir şey var. Ha dinlen. Ha burada böyle canımızı doldurabiliyoruz galiba. Ananı. Ay ya hayır ya. Banlandık arkadaşlar. Yani sizi tanımak çok güzeldi. Yıllardır güzel yayınlarımız oldu. Ben bir samuray poposu gösterip banlanacağımı hiçbir zaman düşünmemiştim. Düşün babam dayım. Ya yok mu ne bileyim Yunay'ı falan düşün ya. <laughs> Ya dayımı <laughs> ya. Babamı düşüneyim bari. Allah kahretsin ya. Kodumu da falan diyor. Japonca mı yoksa küfür mü ediyor anlamadım. Sağlığımız arttırılmış.
Sifonumu istiyorum. Dokunmayayım dedim. Mikrop bulaşmasın. Evet şimdi evet, pelerine kaç kişi bineceğiz?
Sifonus.
Ortak salonda akşam acı bir şeyler yemişim. Igor episke episke yat yanacak.
Dur dur. Yapışmış mı?
Episke.
Hiçbir şey.
Çekilin episke.
Dur dur kurtarıyorum, çık oradan. Evil. Evil çık.
Acı bir şeyler yedim. <laughs> Ulan hep koluna bacağına bulaştı.
Ben
Çok özür dilerim gölge. Gölge çok özür dilerim. Çok özür dilerim gel. Gel çok özür dilerim. Vallahi çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Abi yanlış tuşa bastım. <laughs> Yanlış tuş.
Saklansana şuna bir.
Ama bu Şeyi izliyor.
Hemen.
Aa nerede? Nereye gitti? Bak. Nerede? Ananı a**ına gitti. Aptal kedi. Geri zekalı. Hadi s**tir.
No, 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 no. Hello. Gel. Nasıl köpek ya? Unutsun. Toprak gel. Bunu tek atacak. Gel. Koşuya devam.
Evet, bana verilen tepkiye göre su bu mevkide olması lazımdır.
Evet. Oğlum adam gözü kapalı gayet bulmuş bu arada, ne var?
Bir de aga.
Batuhan? Bir dakika bir dakika.
Evet.
Neye güldün?
Kanka çocuk doğruları söylüyor, sen de orada taşa vuruyorsun ya, ona gülüyorum ama harbi doğruyu söylüyor yani.
Aşağı vurdu mu nereden gördün? Burada alttan vuruyor mu öyle? <laughs> O görünüyor mu a**ına koyayım oradan? <laughs> Tamam yeter gülme.
Hanımefendi tamam, gördüm gördüm sizi, tamam. Heh, tamam. Sakin olun, tamam gördüm. İnanılmaz ya, sırf dikkatimi çekmek için girdiği şu triplere bak.
Kesinlikle uygulayacağım oral şekilde. Igor'u bırakmam.
Serbestsin gidebilirsin.
Teşekkür ederim. <laughs> Mert, oral yolla yapmam lazımmış sana.
Neyi ya?
<laughs> İksiri. Yapacak bir şey yok, vereceğim küsküyü artık.
Ne iksiri o?
Dolunay geldiği zaman dönüşmemeni sağlıyor. İyi anal demedi yani.
<laughs> Ah saray! Yavaş!
Dur oğlum yapmam lazım. <laughs> Hay Allah'ım ya. Dur bu seni biraz yumuşatır. Felpeles.
Aa.
<laughs> Aa.
Aa. Kar büyüsü.
Yonda nasıl kar yağdı?
Niye tek tek tırmandık ya? Geldim abi. Abi bomba attım yanlışlıkla. Pardon abi. Eyvallah. Ben buldum bunu.
Abi tamamen ben buldum bunu bu arada.
Evet, çıkış yapıyorum.
Kalkış yapıyoruz.
İnsan bir sorar nereye gidiyorsun diye koyduklarım.